Görüşemedik.
Geçen hafta neredeydim ben ya? Ha, erken gidiyordum geçen hafta.
Niye?
Ben açmam lazımdı.
78. Okay sir. Ha?
Her şeyi çekiyor.
Benim açmam lazımdı.
Gözlerim yollarda kaldı. Ulan dedim bizim çocuğa ne oldu acaba? Neyse dedim Allah gecinden versin. Ölürse oradaki çocuğun ismi. Hey my friend, what's up? Çocuğun ismini senin adını koyacaktım.
Eyvallah.
Koydum bile.
Çocuğu yaptın mı?
Oha 300 mü 400 mü ne çıkacağı bellisiz yani.
İnşallah hayırlısı.
Ulan.
Boş yok diyorsun he?
Ha?
Boş yok diyorsun.
Boşaltar mıyız baba ya? Boşa mı bilet parası verdik oralara? Bugün de benim oğlan gidiyor oraya.
Hadi bakalım.
Ha. Dedim kardeşlerine iyi bak. Bak.